Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani şu an hiç ders kanalı değilimdi, hiç öğretim kanalı değilimdi ama sizlerle birlikte bugün bir etkin...
Aslında şöyle.
Dur aşağı.
Böyle daha iyi değil mi annem?
Anne video.
Tamam dur dur.
Ha. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben normal hiç ders kanalı değilimdir. Ama bugün çok beğendiğim bir fen etkinliğini. Bu arada fen çok güzel. Yani size tavsiye ederim. Bayağı güzel bir etkinlik bilimle ilgili. Tabii benim, benim ilgi alanım olduğu için bilimi şey yapıyorum, seviyorum. Bu arada niye bu işi yapıyorum? Ha. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuradan mesela kırmızı hamurunuzdan bir parça çıkarıp böyle bir top yapıyorsunuz. Sonra turuncum olmadığı için şimdi sizlerle birlikte turuncu yapacağız. Şöyle büyük bir parça alayım. Şimdi turuncuyu sarıyla kırmızıyı alıyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Ve bu turuncu oluyor. Arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım turuncu olana kadar. Şöyle durdur. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Renkleri karıştırmamın sonucunda turuncu elde ettim. Şimdi bu turuncuyu şöyle şöyle eziyorum. Bu arada benim oklava gibi bir şeyim yok. Bir statülüm yok. Öyle bir şeyim olmadığı için, oklavası olmayanlar için şöyle eze eze ah. Yaptıktan sonra şimdi şurası var, bu çekirdek var ya, bu iç çekirdek. Bunu bu turuncu, ben niye kameraya döndürmüyorum? Şuna bir çekeyim ben. Arkadaşlar şimdi görebiliyor musunuz? Şu iç dış çekirdeği buna koyuyoruz ve şimdi bunu böyle katlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bastırmayın sakın. Şimdi şöyle yapıyorum bak, gördüğünüz gibi. Adana dürüm içindeki şeyleri sararmış gibi. Gerçi bu nasıl bir örnekse artık. Şöyle yapıyorum. Evet, hala bak içinde gördüğünüz gibi çekirdek çekirdek duruyor. Dünyayı patlatmamak için. Şimdi bunu birazcık yuvarlayalım. Çok bastırırsanız bu içinde en içteki iç çekirdek pum diye ezilir ve dünya yok olur. Bunu sakın yapmayın. Evet, şu an şey yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada video en fazla bir on dokuz dakika falan sürebilir. Haberiniz olsun da şu an dünyayı kare yapıyorum. Şöyle ben bir yuvarlak yapayım şu dünyanın içine. Evet, şu an bir yuvarlak bir top oldu. Yani yapabildiğim kadarıyla yuvarlak bir top oldu. Şimdi sarı rengimizi alıyoruz. Şunu bir koyayım. Bu dış çekirdeği kapladık. Şimdi mantoyu yapacağız. Gittikçe daha fazla renk almamız lazım. Bu da karıştırma gibi bir şey olmadığı için ez abi ez. Dur birazcık daha alayım. Bu anca yetti yani. Bu buna bile anca yettiyse bundan küçüğü de hiç yetmez. Ha, bu arada ben niye sarıyı göstermiyorum? Şunları göster. Şimdi şunları bir katalım bir. Şu an tabii benim ne yaptığımı görmüyorsunuz bu sarı şeye. Ne eziyet çektirdiğimi. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben dört, dört renkle altı renk yapıyorum. Yani dört renkten altı rengi yapmak şey yani bir mucize gibi bir şey.
Pazartesi.
O, ezdim seni. Hoppala. Hamur gibi. Şimdi bunu da aynı iç şekilde yaptığımız gibi dış şekilde de mantoyu kaplayacak şekilde sarıyoruz. Şöyle bastırmadan. En sonunda da bunu bıçakla kesip, bu arada plastik bıçakla. Sakın gerçek bıçakla keseyim demeyin, keseceğim demeyin ha. Şimdi evet, şu an çok garip bir şey oluyor. Yani şu an dünyanın bir de buradan dış iç çekirdeği çıkardık mı hani dünyanın katmanlarını öyle gösterirler ya. Aynı onun gibi oluyor. Sarımız bitti. Hemen şuradan sarı alalım ve şuraya kaplatalım. Bu buna yeter bu arada. Dur şöyle ezip yapayım. Hoppala, bu da küçük bir dürümümüz. Bu da küçük bir Adana dürüm. Bu arada arkadaşlar neden Adana dürüm, Adana dürüm diyorum? Adana dürüm mü varmış bir kere? Adana kebap onun ismi. Neyse ben dürüm versiyonunda çıkartmış bulundum. Adanalar, Adanalar bana bir teşekkür edebilir mi? Teşekkürler, teşekkürler. Artık kendinize özel dürümler. Ne alak?
Ama lan burada hiç yuvarlak olmamış. Baksanıza şu an bak kamera gözüküyor mu? Burası hiç yuvarlak değil. İncecik bir açı mesela. Buradan bir kastı lan ne oluyor? Ne buraya geldik? İnce yerine gelmişiz efendim. Ha, anladım. Ha. Şöyle bir kalınlaştırak ya. Çıkart şimdi şunu. Şöyle bir kalınlaştıralım. Buradan sonra bizim hepimizin çoğumuzun bildiği o toprağa geleceğiz. Toprak katmanına. Arkadaşlar şu an bunu yapmakla uğraşıyorum. Yani bu etkinlik daha bugün yaptık yani. Size öyle söyleyeyim, daha bugün yaptığımız bir etkinlik. Daha bugün yaptık. Yani şu an sizlerle birlikte ikinci defa yapıyorum. Şöyle bir dünyamızı şöyle bir yuvarlayalım. Evet, şöyle yuvarlıyoruz arkadaşlar dünyamızı. Evet, hoppala. Gerçi bu dünya bile değil, bu manto. Evet, mantomuzu yuvarladık ve böyle oldu. Arkadaşlar burada sesini özür dilerim. Şimdi ben kahverengiyi elde etmek için, aa bu ikisi rengi, bir de bunu görüyor musunuz mu? Aa, bunları karıştıracağım böyle. Ben hemen karıştırıp geliyorum. Dur dur. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bunu yaptım. Bu arada arkadaşlar bunu alıp da yapıyorum işte şey yapıp diye yapmıyorum. Ben de karıştırıyorum. Arka planımla ilgili video çekersem bununla gerçekten arka planlı böyle. <clears throat> Şimdi bunu alıyoruz tekrar. Bu mantoyu kaplayacak şekilde bu toprak katmanı, artık bu toprağı bildiğimiz, neredeyse bütün çocukların bile hayal edecek bildiği toprak katmanı kendisi. Üç tane rengin karışımıyla yaptım kendisine. Bir şu renk, bu renk, bir de bu renk. Aa, şimdi aynı turuncuyu nasıl yaptıysak yine sarıyı da aynı şekilde yapacağız. Ha. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Koskoca bir şey yani manto. Sonra yine Adana dürümü yaparmış gibi. Hani Adana dürümün içindeki şeyler var ya. Onu yaparmış gibi bunu koyup büyük parçayı böyle sarıyoruz. Evet. Şu an oluyor. İnşallah üstünü kaplayabilirim ya.
Evet, üstü kaplanmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. İnşallah kapanır. Kaplanmaz. Yok, kaplanmaz. Kaplayamam arkadaşlar. Bir daha kahverengi yapacağım. Maalesef. Bu şöyle çok da ince yapmayalım. Canım ipince oldu. Evet, şu an durum bu. Sadece burasında bir açıklık kaldı. Onun dışında sanki düz dünya mı lan bu? Neyse, ben bir daha bunun kahverengi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an bu birazcık koyu oldu ha. Yani şununla şunun arasına bakın, bu gri değil bu arada arkadaşlar. Kamera öyle yansıyor olabilir. Şimdi bunu istiyoruz. Bir şey ben niye fazla yaptım ha biraz. Boş ver hemen. Kimin umurunda? Şimdi bunu koskoca buraya kaplaması için yerleştirdik. Aa, kamera şimdi şöyle bunu bir saralım. Saçlı katman. Şimdi şunu yaptık mı abi? Şimdi birazdan bunu düzleştireceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Yani bu böyle bir yuvarlak olmayan bir dünya olmaz. Küre olmayan. O yüzden bunu yuvarlaklaştı, yuvarlak yapacağım. Şimdi şu, abi bu ne lan? Baksanıza dev gibi dünya yaptım. Yuvarlamakta zor bunu. Elim kadar olmuş. Bunu yuvarlayana helal ha. Bu dünyanın üstü. Üstü birazcık soğuk olduğu için oradaki işte toprak, alt toprakta kararmış. Böyle biraz daha karaymış. Ama mesela kuzey bu olduğu için şunu yuvarlayalım. Hadi be. Ah. Ah, ah. Şunu birazcık şuradan inceltelim. Birazcık daha. Şu alanda.
Ve artık dünyamız kare oldu. Şimdi bu niye kare oldu ya? Şu adam da incelt, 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 incelttik mi? Domuzun burnu ya, tövbe. Tamam, bu niye böyle? Aa. E işte yuvarlak oldu yani. Şöyle yaparsak yuvarlağımız hazır. Şimdi arkadaşlar bunun, oğlum bu neden bu kadar sert ya? Üstünü komple maviyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bunu var ya böyle eziyorum yine. Aa, yine ezeceğiz. Ay. Ay. Oh. Oh. Ah. Ez. Sonra da arkadaşlar birlikte bunu keseceğiz. Ve nasıl çıktığını, size sonuç nasıl olduğunu yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi bunu bu sefer böyle sarmayacak. Gerçi saracağız mı? Evet, yine katman olduğu için yer kabuğunun bunu sarması lazım. <coughs> Toprak katmanını bunun, bence bu toprak katmanı diye bir katman olsun. Yani toprak. Dünyanın çektiğini tutabilir miyiz? Hayır. Evet, şu an dünya yavaş yavaş oluşumu gibi resmen su yapıyorum. Benim kendi küçük yuvarlak olmayan ama yuvarlak olan güzel dünya. Anam dur lan, yuvarlak yaptım. Hamburger gibi oldu ha. Ben de bu bütün hamurumu, mavi hamurumu düz yapacağım.
Bu arada arkadaşlar dünyanın arasını istediğiniz şey, şey gibi yapabilirsiniz mesela. İstediğiniz gibi <coughs> adı koyabilirsiniz. Bu sizin fikrinize kalmış. Aynı açış hesaplayıp da iki saat falan uğraşmanıza gerek yok. Ben burada yani size göre on dokuz dakika, benim için kırk beş dakika herhalde, öyle bir şey. Uğraştım ve bunu yaptım. Şimdi bunu da buraya koyuyoruz. Şöyle. Ah. Ama bir şey bu da yetmezse artık karalığa başlayacağım. Yeter canım bu kadar yani. Su. Dünyada su kalmadı yani. Kahverengi yüzünden, toprak yüzünden su kalmadı. Su hepsini, suyu çekti bu kahverengi toprak. Her güne çekmeye devam ediyor dünyamızda kendisi. Su emiciydi. İkinci bir tabii ki de insanlar. Yani. Şimdi şurayı kapattım. Su yetmediği, su yetmeyecek çünkü. Çok büyük bir dünya yaptığım için yetmez. Dediğim gibi de oldu, yetmedi abi. Kara koyacağım yerleri şey yapacağım. Alacağım. Böyle olmaz. <coughs> Birazdan da keseriz zaten. Biçeriz dünyayı. Evet, şu an yapıyorum. Dur ben bir videoyu durdurayım. Bunu kaplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız... Daha dur, kamera bozuldu. Kamerayı ayarladım. Arkadaşlar şimdi bu dünyamızı... Arkadaşlar bu arada ekran karıncalı şurası mesela. Şimdi artık karaları koymaya başlayalım, ne kadar yetmese de.
<coughs> Şimdi şuraya bir kara yerleştireceğim için buradaki suyu, oha lan ben buraya ne kadar çok su koymuşum. Su israfı yapmışım lan ben burada. Bu suyu alıyoruz. Yerine buraya bir kara yerleştiriyoruz. Hmm. Dünyanın ilk karasını yerleştirdik az önce. Sonra da toprak olan yerlere tekrar suyumuzu koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada ben yapıp geliyorum.